Biri geldi.
Kadir!
Biziz anne.
Hah. Biz oldular, görüyor musun? Yerleşti, gitmiyor kadın. Şşş.
Selam.
Hoş geldiniz yavrum.
Ne oldu? Ne dikiliyorsunuz?
Öpeyim nine.
El öpenlerin çok olsun da hayırdır?
Hayırdır hayır. Nişanlandık.
Öpeyim anneciğim.
Anne.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah tamamını erdirsin yavrum.
Sağ ol nine.
Üstümü değiştireyim ben.
Bakayım senin yüzüğüne. Oo, maşallah.
Bakma öyle. Karşı çıkacağını bildiğim için böyle yaptım.
Yazıklar olsun.
Hiç tartışıp da birbirimizi üzmeyelim olur. Kararımdan dönecek değilim.
Bu kadın mı benim gelinim olacaktı?
Bu bu deyip durma. Lale yakında karım olacak.
Canı tehlikede dedin, eve getirdin, ses etmedik. İçimize soktun, soframıza oturttun, ses etmedik. Bir de nikah mı kıyacaksın? Oğlum, oğlum sen aptal mısın? Neyin ne olduğunu görmüyor musun?
Ben senin görmediğin şeyleri görüyorum anne. Onun ta yüreğinin içini görüyorum. Bu konuda bir tek laf daha duymak istemiyorum, tamam mı?
Beğendin mi?
Şahane.
Çok para kazanınca şık restoranlara da götüreceğim seni. Okul aile birliğinin toplantısında da ikramı ben yapacağım. Sonra velilerden de teklif gelir. Böyle böyle işi büyütürüm.
Ben de bunu söyleyecektim sana. Büyümek için büyük düşüneceksin Menekşe. Öyle evde yapmakla, taksiyle getirip götürmekle olmaz. Bu sabah bir yer gördüm. Pastane. İhtiyaçtan devrediyorlar. Orayı tutalım sana.
Ben dükkan açacak parayı kazanana kadar çok zaman var.
Sen parayı düşünme. Her şeyini ben yapacağım.
Olmaz Halil, kabul etmem.
Menekşe, lütfen.
Her şeyimi kendim yapmak istiyorum. Ne olur anla, beni bundan mahrum etme.
Ya sen çok inatçısın biliyor musun?
Evet.
Peki, başka bir teklifim var.
Senden 5 kuruş bile almayacağım Halil.
Yahu dinlemiyorsun ki. Benden değil, bankadan kredi alacaksın. Ben sadece kefilin olacağım. İstedikleri teminatları göstereceğim. Tamam mı? Hı? Sen işini kur, bankaya borcunu öde.
Bu olur.
Tamam. Bence bir an önce harekete geç. Anladım, para istemiyorsun. Ama ben bileğimle, yüreğimle hep yanındayım. Gelir yardım da ederim sana. Sıkışık zamanında servis bile yaparım.
Berlin'deki gibi.
Hı hı. Abinler de tutar işin ucundan. Biri malzeme alır, biri mal dağıtır. Tanıtım, pazarlama derken bir tutturdunuz mu var ya. Of, kimse tutamaz.
Olur valla. Ben kendime güveniyorum.
Ben de sana çok güveniyorum.
Ne oldu?
<laughs> Bıyık olmuş. <laughs> Çıktı çıktı, tamam. Yanaklar şimdi elma oldu.
Mavi dosyalar şu dolaba. Bunlar da şu dolaplara. Öyle hatırlıyorum.
Hı hı.
Bu dosyanın numaraları farklı.
Karışmıştır, sen sırala, ondan sonra yerleştirelim.
Mali şubeden dosyalar nihayet geldi ha?
Evet efendim.
Bunun numarası hiçbir dosyaya uymuyor mesela. 37.143.
37.143 diye rakam olmaz, yanlış bakıyorsun.
Öyle işte bak. 37.143.
Anı kutusunda bir şey buldum. Yan yana 5 tane rakam. Bunun bir anlamı olabilir. Annem bana bir mesaj bırakmış olabilir.
Versene numaraları bir daha bakayım.
Başka odadan mı karıştı acaba?
Ver bakayım şu dosyayı. Tamam, siz işinize bakın. Bana telefon bağlamayın. Kimse beni rahatsız etmesin.
Peki efendim.